Ben toplantıya koşuyorum İpek'ciğim. Ben de şu tanıtıma zıplayayım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım. Bay bay.
Of. Yine mi ya? Kardeşim, sabahtan beri yirmi iki tane cevapsız araman, on beş tane sesli mesajın var. Niye sürekli sen beni arıyorsun?
Açmadığın için İpek'ciğim.
Seninle görüşmek istemediğim için olabilir mi acaba?
Şaka. Olur mu? Hiç öyle düşünmedim ben.
Düşün o zaman. Kardeşim ben seni sevmiyorum. Seni istemiyorum. Tam aksine senden nefret ediyorum ben ya.
En sevmediğim kişilik tipi yapışkan ve ısrarcılardır İpek. Ama senin negatifinde bir yardım çağrısı var. Duvarlarını yıkmak isteyen birini arıyorsun. Ben bunu görüyorum. O yüzden de hayırdan anlamayacak bir insan değilim ki ben İpek.
Hayır, hayır, hayır.
Ben de onu diyorum işte. Bu işte bir hayır var. Ayrıca İpek, yine açmışsın yakanı bağrına. Yel girecek, hasta olacaksın, sonra hastanelerde uğraşacağım.
Sana ne ya? Sana ne? İstersem göbeğime kadar açar gezerim. Sen nereden biliyorsun ayrıca?
Sürpriz!
Kabus. Benim iş adresimi nasıl öğrendin?
Osman abim nerede? Sigortacı kendisi. Dedim bak bakayım dayı, bizim kızın iş yeri nerede? Hemen buldurdu sağ olsun.
Ben senin o Osman abini bulduracağım asıl. Kimsiniz siz ya? Çete misiniz? Şimdi yanından yüz seksenle uzaklaşıyorum. Arabam nerede? Nerede benim arabam ya? Çaldılar mı yoksa?
Tatlışım birazcık rahat olur musun? Bu ne telaş ya? Ben çektirdim arabanı.
Sen mi çektirdin?
Evet.
Ya var ya, asıl sen bana çektiriyorsun ya. Sen bir gitsene benim hayatımdan ya. Arabamı ver, kendini al git. Hadi.
Tamir ederken gördüm. Karbüratör filtren pislenmiş. Maazallah yolda kalırsın diye ben de gittim Rıfkı Usta'ya götürdüm. Ayrıca İpek, insan bir teşekkür eder. Aşk olsun yani.